Merhabalar herkese. Bugün sizlerle Adacoin'i inceleyeceğiz. Adacoin'de oluşmuş olan formasyonlara bakacağız. Ve ben Adacoin'de önümüzdeki günlerde nasıl bir strateji uygulayacağım, onlardan bahsedeceğim. Yani şunu söylüyorum aslında, nerede satmayı planlıyorum, nerede zararına satmayı, Cardano'dan çıkmayı, nerelere düşerse zararına satıp çıkmayı, yani kol kesmek dediğimiz tabiri uygulamayı düşünüyorum. Bunlardan bahsedeceğim bu video içerisinde. Ve Cardano'da, Adacoin'de oluşmuş olan bir formasyon var şu anda, harmonik bir formasyon. O formasyondan bahsedeceğim sizlere. Ve videoyu bitireceğim. Umarım güzel bir video olacak. Cardano ile alakalı ben Eylül ayının başında bir video paylaşmıştım. Cardano'nun Eylül ayının yıldızı olacağıyla alakalı bir söylemde bulunmuştum. Bunu neden yaptım? Çünkü Cardano'nun arkadaşlar, Adacoin'in Eylül ayında hard fork'u vardı ve bu hard fork'lar normalde büyük projelerin hard fork'ları güzel fiyatlanıyor. Çünkü sağlam güncellemeler oluyor bu hard fork'lar. Fakat bu Cardano'nun hard fork'u sırasında bazı sıkıntılar çıktı ve topluluk tarafında bazı söylentiler yayıldı. Ondan dolayı bu hard fork fiyatlanmadı. Aksine güncellemede sıkıntılar çıktığı için negatif anlamda bir fiyatlama yaşadı Adacoin. Bunu daha önce Ethereum'da aynı şekilde bahsetmiştim. Ethereum'un London Hard Fork'u vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve Ethereum'un hard fork'undan önce aynı şekilde aynı dileklerimi sunmuştum. Ve Ethereum'un hard fork'u başarılı bir şekilde gerçekleştiği için ve başarılı sonuçlar aldığı için çok güzel fiyatlanmıştı. Aynısının Adacoin'de de olabileceğini düşünmüştüm. Fakat Adacoin'in dediğim gibi güncelleme esnasında yaşanan sıkıntılarından kaynaklı olarak bir negatif fiyatlanma gördük. Bunlar tabii ki de temel analiz, yani haber odaklı projenin yapmış olduğu yeni gelişmelerin yaşattığı fiyat değerleri. Biz bu videoda özellikle grafiğinde oluşmuş bir formasyonu ve benim hangi bölgelerde, hangi fiyatlarda işlemlerimi açıp kapatacağımı söyleyeceğim bir video olacak. Videoya geçmeden önce bana destek olmak adına videoyu beğenmeniz ve kanala abone değilseniz abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlarınızı, fikirlerinizi videonun altındaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana destek olmuş olursunuz bunları yaparak. Çok mutlu olurum gerçekten. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum diyerek videoya geçmek istiyorum. Ondan da önce bir ufak duyurum olacak. Özür dilerim, biraz uzattım. Telegram alarm kanalımızda arkadaşlar Hamza arkadaşımız kendi açmış olduğu marjin işlemlerini, eğer ki kaldıraçlı işlemlerin nasıl uygulanacağıyla alakalı veya nereden hangi işlemleri açmanız gerektiğiyle alakalı bilgiler almak istiyorsanız Hamza arkadaşımızın Telegram alarm kanalında yapmış olduğu paylaşımları takip edebilirsiniz. O da kendi işlemlerini kendi yorumlarıyla beraber paylaşmaya çalışıyor aktif bir şekilde. Ben de Twitter hesabımda yoğun bir şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Bizi bu platformlardan takip ederek İstediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi artık videoya geçebiliriz. Cardano ile alakalı en son all time high seviyesi bizim 3.1 dolar seviyesindeydi arkadaşlar ve 3.1'e ulaştıktan sonra Bitcoin'in yaşamış olduğu düşüşle beraber aşağı yönlü kendini attı ve daha sonrasında toparlaması zor oldu. Fakat Cardano ile alakalı bir önemli nokta var. Şimdi ben önceki videomda da bahsetmiştim, bir güvenli liman ibaresi kullanmıştım. Bu güvenli liman ibaresinin sebebi şu. Eğer ki piyasaya gelecek olası bir çöküş olursa tabii ki de Cardano'nun düşüş yaşayacağı değerler, yani bir BitTorrent'in, bir Holo'nun veya başka bir projenin, işte Chiliz'in yaşayacağı düşüş kadar olmaz. O yüzden biraz güvenli liman, yani en azından hacmi büyük olduğu için düşüşlerinde de daha küçük oranlarda düşüşler yaşıyor. Elbette çok büyük oranlar fakat diğer altcoin'lere nazaran söylüyorum bunu. O yüzden biraz daha en azından güvenli bir liman oluşturuyor bizim için. Ben isterseniz şimdi size Cardano ile alakalı nerede kol keseceğimi, yani kol kesmek dediğim tabir de şu, zararına işlemimi kapatacağım. Başka bir yatırım ürününe, başka bir enstrümana Cardano'daki miktarımı aktaracağım. Orası da şu an grafiğimde görmüş olduğunuz 1.895 dolar arkadaşlar. Gerçekten çok yakın fiyatlardayız şu anda. Ben de farkındayım bunun. Fakat 1.895 doların altına ikinci bir inişte ben Cardano'dan çıkıyorum. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ve çıktığımda da aynı şekilde Twitter'dan paylaşırım zaten. Neden bunu yapıyorum? Çünkü 1.895 dolar gerçekten güçlü bir destek noktası olduğunu düşünüyorum ben. Ve bir kere aşağısına fitili attık fakat günlük kapanışı yapamadık. Ama ikinci defa aşağısına fitili atarsak, yani şurada ikinci defa aşağısına bir fiyat olarak düşersek ben bu sefer günlük kapanışın ikinci denemede geleceğini düşünüyorum. O yüzden şu anda tam olarak mum kapanışının altında bir fiyat gördüğümde mum kapanışının olacağını tahmin ettiğimden ADA Coin'den çıkmayı planlıyorum. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde şu an buradan aslında ADA Coin'in tepki yemesi, yukarı yönlü bir tepki alması gerekiyor. Çünkü neden? Burası öncelikle güçlü bir destek bölgesi. Biz destek bölgesinden desteğimizi aldık ve yukarı yönlü tepkimizi yaşayabiliriz. Bu tamam, bu cepte. Onun yanında şu anda aslında şu dönmüş olan fitil çok önemli bir fitil arkadaşlar. Niye çok önemli bir fitil? Bakın şuradaki alanda, yani aslında şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şurada yaşamış olan Cardano'nun yükseliş yaşadığı dönemde Dönemi içinde alırsak en yüksek değer ve en düşük değer arasında bir Fibonacci çektiğimizde mıknatıs yardımıyla bakın buradaki en düşük değeri alıyorum ve buradaki tepe bölgesine Fibonacci'mi yerleştiriyorum. Ve Fibonacci'mi yerleştirdiğimde aslında tam olarak 0.618 bölgemize, yani 1.803 dolar bandına fitil attığımızı görüyoruz. Bunu nokta atışı görebiliyoruz. Bu bizim için işte formasyonumuzu oluşturan bölge. Bakın yani aslında şunu gördük burada. En dipten şu yükseliş döneminde yaşamış olduğu en tepeye bir Fibonacci çektik. Bizim altın oran değerlerimizi çektik ve bu altın oran değerlerimizin aslında bizim için en önemlisi olan 0.618 bölgesine çok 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 nokta atışı bir fitil yakaladığımızı görüyoruz. Bakın yani grafiği büyüttüğüm halde hala daha fitil neredeyse 0.618 bölgesinin üstünde. Bunu görebiliyoruz. Bu bizim için şu anda neden önemli? Şu yüzden arkadaşlar, bizim bir ABCD formasyonumuz var. Bir harmonik formasyon. Harmonik formasyonların en basiti diyebiliriz. Burada aslında harmonik formasyonların önemi şudur. Burada güzel bir yükseliş yaşadığımızı varsayalım. Yani hızlı bir çıkış yaşadığımızı görüyoruz. Onun devamında bir bölgeye kadar, tabii ki buradaki kar satışları geleceği için bir bölgeye kadar satış olacağını tahmin edebiliyoruz elbette. Bu hareketten sonra, satışların başladığı bölgeden sonra bir Fibonacci çekiyoruz ve 0.618 bölgemize kadar bir düşüş olduğunu görüyoruz. 0.618 bölgesinden çok güzel bir şekilde destek alıp yukarı yönde iki tane günlük mum kapattığı için de burada artık bizim AB eşittir CD formasyonumuzun oluştuğunu söyleyebilirim. ABCD formasyonu nedir? Bizim yükseliş yaşamış yaşadığımız dönemde alt kısma A kenarını, A köşesini, üst kısma B köşesini, 0.618 bölgesinden dönen kısma C köşemizi koyuyoruz ve daha sonrasında AB kenarını CD kenarıyla eşitleyecek şekilde burada C kenarına yerleştiriyoruz arkadaşlar ve şurası bizim artık D bölgemiz oluyor. Buradaki D bölgemiz bizim 3.94 dolar civarına denk geliyor ve aynı zamanda bunun bir diğer özelliği daha var. Ondan da bahsedeceğim şimdi. 3.94 dolar civarına gelen bir formasyon daha var aslında. Fakat o formasyon çalışmadı. Ondan bahsedeyim. Bakın şurada bir çanak formasyonu oluşmuştu aslında başta. Bir çanak formasyonu oluşmuş. Tam bu noktada bir kırmızı mum görmüştük ve burada bir çanak formasyonuyla beraber yeşil mumla yukarı çıkmıştık. Fakat daha sonrasında tutunamadı bu çanak formasyonun hedefi. Formasyonun hedefi gelmedi. Bu formasyonun hedefi ise, bakın bu formasyonun hedefi ise tam olarak yine tekrardan şuradaki çanağı çizersem ve üst kısma koyarsam tam olarak yine 3.94 dolar civarı arkadaşlar. Gerçekten 3.94 dolar civarı, yani biz buna 4 dolar diyelim. Kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz 4 dolar olabilir mi ibaresi için 4 dolar diyelim biz bu hedefe.
Cardano ADA Coin için 4 dolar hedefi benim güncel hedefim. Fakat söylediğim gibi çanak formasyonu hedefi başta gelmemişti. Şu an oluşan bir harmonik formasyon var. Bir AB eşittir CD formasyonumuz var ve ikisi gerçekten aynı hedefleri gösteriyor. Onun haricinde gerçekten benim için önemli çalışacağını düşündüğüm 1.895 dolar bandı benim altında kol keseceğim, yani stop olacağım, zararına işlemimi kapatacağım bir fiyat değeridir. Bunu da söylemek istiyorum. Şu anda çok yakın değerlerde olduğumuzun farkındayım. Takibimde zaten Twitter'dan da eğer ki pozisyonumu zararına kapatırsam sizlere bunun duyurusunu geçeceğim. Ama şu anda aslında eğer ki şu kafadaysanız, yani ben ADA Coin'i portföyüme ekledim ve stop koymayacağım. ADA Coin'in bir gün yükseleceğini biliyorum. Kripto para piyasasının bu yıl içerisinde çok büyük yükselişler yaşayacağına eminim. Emin olmasam bile buna inanıyorum. Yatırımlarımı bu yüzden yaptım. Ve ben ADA Coin'e de inandığım için hedefim gelene kadar satmayacağım diyorsanız bu da mantıklı bir olaydır tabii ki. Bu tamamen sizin yatırım yaptığınız ürüne güvenmenizle alakalıdır. Fakat ben daha realist bakarak tabii ki de tek bir coin'e yatırım yapmıyoruz hiçbir zaman. Daha realist bakarak işlemimin belki hepsini kapatmasam bile bir kısmını, hatta yarısından büyük bir kısmını 1.895 dolar altında kapatacağım. Bunun da duyurusunu buradan geçeyim. Bu videoda ADA Coin ile ilgili söyleyeceğim önemli iki tane not vardı zaten. Formasyonlarımı gösterdim. 4 dolar hedefimiz var ADA Coin'de. Buradan bir tepki alması gerekiyor. Gerçekten şu anda tepki alması gereken bir bölgede. Fakat buralarda sürünürse gerçekten 1.895'in altına düşebilir. Ben de burada açık bir şekilde işlemimi zararına kapatacağımı söylüyorum. Ortalamam da şuradaki direnç alanı, şuradaki dirence çok yakın bir ortalamam var. 2,5 dolara yakın bir ortalamam var. O yüzden zararına işlemimi kapatacağım. Burada benim zararına kapatacağım kısımsa yaklaşık %25'lik bir zarardan bahsediyorum. %25'lik bir zararla ADA Coin'i eğer ki bu fiyat değerinin altına düşerse kapatacağım. Bunu açık bir şekilde söylüyorum buradan. Kendimi çok fazla tekrar ettim. Kusura bakmayın, farkındayım. Dilim de bazı şeylere dönmedi. Umarım bana kızmamışsınızdır bunlar için. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlamamı istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Chiliz'i inceledik, Ada'yı inceledik, Shiba'yı inceledik, Solana'yı, Avax'ı incelemek istiyorum yakın zamanda. Sizin incelememi istediğiniz altcoin'leriniz varsa hepsini inceleyeceğim teker teker, sırası gelince bunları söyleyebilirim.
Beni Twitter'dan mutlaka takip edin. Güncel paylaşımlarımı, yapmış olduğum yatırımları gösteriyorum. Bakın burada 1.78'den girdiğimiz BitToken şu anda 2.7 dolar. Hatta bakarsak güncel fiyatına bakalım ne yapmış. En son ben de bakmamıştım dünden sonra. Bakın 2.8'e çıkmış. Gerçekten güzel ilerliyor. Biz tam şuradaki dip fiyatından, çıkış fiyatından almıştık. Daha doğrusu almıştım. Bunun duyurusunu da burada yüksek potansiyeli altcoin olarak paylaşmıştım. Her neyse, videoyu uzatmayalım. Beni desteklediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.